Biz temel fıkrası anlatırız ama ya bizim fıkralarımız akıllıca olur, zekice olur. Böyle aptalca olmaz. Böyle olmaz. Ama bir konuda tutturdular. Bugün Trabzon'da, Karadeniz'de fırtına var. Trabzon'da biz Karadeniz fırtınasını biliriz. Onun adı Trabzonspor'dur. Trabzonspor'dur. Ama bugün 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu fırtınası var. Sizlerle hep birlikte omuz omuza yanında duracağımız Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu davet ediyorum. Buluşturuyorum.
Çok az geri al, çok az geri al, çok az geri al. Şurada dursun. Kabloyu kal, kabloyu kal.
Mikrofon burada efendim.
Telsiz mikrofon da çalışıyor.
Tamam, tamam.
Telsiz açar mısın? Telsiz.
Teşekkür ederim.
AFAD'ın dediği kadar var yani, bir fırtına var, öyle görünüyor. Önce şunu ifade edeyim. Ekrem Başkan İstanbul'u gerçekten de hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem Fatih Sultan Mehmet'in öngördüğü bir İstanbul yapacak ve İstanbul'u ayağa kaldıracak. İnanıyorum buna. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak da görevini yapacak. Önündeki bütün bürokratik engelleri kaldıracak. Hizmetse hizmet ancak böyle olur diyecek ve onları yapacak. Sevgili Trabzonlar, az önce formayı aldık. Oğluma götüreceğim. Malum oğlan da artık hanım köylü. O da Trabzon'da olacak. Bu ülkenin birleşmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin huzura ihtiyacı var. Bu ülkenin beraber olmaya ihtiyacı var. Bu ülkenin kucaklaşmaya ihtiyacı var. Bu ülkede kavgadan bıkmadık mı? Sağdır soldur dedik, birbirimizi öldürdük. Bundan bıkmadık mı? Artık başı açık, başı kapalı diye kadınları ayırdık. Bu ayrımcılıktan bıkmadık mı? Söz veriyorum, söz. Trabzon'a söz, Türkiye'ye söz. Bitireceğim ayrımcılığı. 85 milyonu kucaklaştıracağım. 85 milyonu. Bir arada olacağız. Beraber olacağız. Birlikte olacağız. Ve güzel Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Yeniden inşa edeceğiz. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Hayatın her aşamasında göreceksiniz. Bu coğrafyada hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa edeceğiz. Bir Türkiye'yi. Geçen bir video yaptım. Dedim ki emeklilere Ramazan bayramı, Kurban bayramında verilecek ikramiye asgari ücret kadar olsun diye. 8500 lira eksik verdiler. Allah nasip eder, Cumhurbaşkanı seçildiğimde önümüzdeki Kurban Bayramı'nda emeklilerin hesabına 15.000 lira yatacak. Göreceksiniz siz bunu.
Biliyorum. Efendim diyecekler ki parayı nereden bulacaksın? Söz söz. Bay Kemal o paraların tamamını bulacak. Hiç endişelenmeyin. Beşli çetelere gelince para var. Uyuşturucu baronlarına gelince paralar var. Milyar dolarlar dönüyor. Herkese para var. 5 yerden 6 yerden maaş alanlara paralar var. Saraylarda her şey var. Emekliye gelince para yok. Yemezler. Para var, alacağım ve vereceğim. Kuruşu kuruşuna hesapladım. Kuruşu kuruşuna. 418 milyar dolarlık bir hortum var. O paranın tamamını 418 milyar doları alacağım ve bu milletin cebine koyacağım. Cebine koyacağım. Helal para o. Biliyorum bazıları diyorlar ki efendim bu para yurt dışında, nasıl getirirsin bu parayı? Efendim uluslararası mahkemeler var. O mahkemelerden nasıl davaları kazanırsın? Onlar benim devlet adamı olduğumu bilmiyorlar. Bir devlet adamı şunu çok iyi bilir. Dünyanın hiçbir mahkemesi bir devletin soyulmasına izin vermez. Örnek mi? Var örnekleri. Bütün avukatları, akademik dünyanın önemli adamlarını hepsini çağırdım, hepsiyle konuştum. Davaları açacağız, paraları alacağız, paralar gelecek. Ayrıca mal varlıkları var. Onları da gayet iyi biliyorum. Kim ne götürdüyse kuruşu kuruşuna biliyorum. Hiç endişe etmeyin. Esnaf, rahmetli Özal esnafı orta direk diye tanımlardı. Orta direk. Orta direk güçlü olursa devletin yapısı güçlü olur. Orta direk güçlü olursa toplumda yozlaşma olmaz. Orta direk güçlü olursa ahi evranın kuralları olur. Ahi evranın kuralları. Dolayısıyla orta direğin güçlenmesi lazım. Esnafın bir ay içinde, Allah nasip eder olduğumuzda bir ay içinde esnafın bankalardan, esnaf kefalet kooperatifinden pandemi döneminde çektiği kredilerin faizlerini sileceğiz. Tamamını sileceğiz. Esnaf bir rahat nefes alacak. İki, esnaftan alınan stopaj vergisi var kiralardan. Onu sıfırlayacağız. Bir ay içinde sıfırlayacağız ve rahat edecek esnafımız. Böylece Trabzon'da bir şikayet var, onu da gayet iyi biliyorum. Zincir mağazalardan en çok esnaf şikayet ediyor. Şikayet et kardeşim ama bil, sana söz, Türkiye'ye söz, Trabzon'a söz, bütün esnaflara söz, o beladan kurtaracağım esnafı. O beladan kurtaracağım.
Benim Cumhurbaşkanı adayı olmama engel olmak istediler. İsterler de. Adamlar bulurlar, bir sürü şeyler yaparlar. Bir şeyden emin olmanızı isterim. Kimseye kin tutmam. Kimseye öfkeyle bakmam. Kin ve öfke insana yakışmaz. Eğer bir şeyden hakkınızı alacaksanız demokrasi içinde, hukuk içinde, adalet içinde alacaksınız. Hiç kimse unutmasın, bu ülkeye adaleti ya getireceğim ya getireceğim. Gençler, sevgili gençler, KPSS sınavına giriyorsunuz. Anneleriniz, babalarınız boğazından kesip sizleri okutuyor. Üniversitelere gidiyorsunuz. Sınavları kazanıyorsunuz. Türkiye yedincisi, Türkiye birincisi, Türkiye altıncısı oluyorsunuz. Ama sözlü sınavda hakkınız yeniyor. Torpili olan yukarıya, sizin hakkınız elinizden alınıyor. Söz verdim bütün gençlere, söz verdim. Söz verdim. O torpili kaldıracağım. Kim KPSS'den hangi puan aldıysa atamasını hemen yapacağız. Hiç endişe etmeyin. Gençlere söz verdim. Torpili bitireceğim, torpili.